Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. üç dört beş yayınları T Y T Matematik kitabımızdan kampımıza devam ediyoruz. Bugün örüntülü sayı grupları konusundan sizlere dört tane birbirinden güzel Ö S Y M tadında soru seçtim arkadaşlar. İlk sorumuzda bir dağıtımcının her biri A yayınının eşit büyüklükteki yedi ciltli kitap serisine beş cildini alabilen rafların olduğu bu şekilde düzene diziyor. Şimdi biz beşinci cildin kırkıncı kez konulduğu rafın kaçıncı raf olduğunu bulmak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle buradaki kitaplarım her yedide bir tekrar ediyor. O yüzden ben buradaki kitaplarda beşin kullanıldığını yedinin katından beş fazla dersem, bakınız K'ya sıfır verdiğinde burası beş olacak. Yani bu bana ilk beş numaralı kitabın beşinci kitap olduğunu söyleyecek. bir verdiğimde burası kaç çıktı bakınız, on iki çıktı. Yani ikinci beş numaralı kitabı on ikinci kitap olarak koymuşum. beş, on, on ikinci kitap olduğunu görüyoruz. O zaman birinci kez kullanıldığında K'ya sıfır vererek başladım. beşinci kitap olduğunu buldum. İkinci kez kullanıldığında K'ya bir verdik ve bunun on ikinci kitap olduğunu bulduk. Hatta K'ya iki verirsek on dört, beş daha on dokuzuncu kitabında bakalım iki, üç, dört, beş dediğimde beş, on, on beş, on dokuzuncu kitabımız yine beş oldu. Yani ben üçüncü kez kullanıldığında K'ya iki vermiş oldum. Bizden kırkıncı kez isteniyorsa birde sıfır verdik, ikide bir verdik, üçte iki verdik, kırkta K'ya otuz dokuz vereceğiz. yedi çarpı otuz dokuz artı beş bana beşinci cildin kırkıncı kez konulduğu kitap sayısını verecek. Hemen bunları çarpalım. yedi kere dokuz altmış üç, elde altımız mevcut. yirmi bire altı eklediğimde iki yüz yetmiş üç, beş daha eklersem işte buradaki iki yüz yetmiş sekizinci kitabın aslında kırkıncı kez konulan beşinci cilt olduğunu anlamış olduk. Fakat burada bizden kaçıncı rafta olduğu istenmiş. Arkadaşlar her bir rafta beş adet kitabımız varsa şimdi ben bulduğum iki yüz yetmiş sekizi beşe bölersem beş kere beş yirmi beş olurken kaldı yirmi sekizim. E bir daha beşimiz var ve yirmi beş olup üç kalacaktır. Yani elli beşinci raftan sonraki üçüncü kitap olduğuna göre o zaman elli altıncı rafa gelmek zorunda kalacak. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Kareler gösterildiği gibi belirli bir düzen dahilinde boyanıyormuş. Şimdi burada boyalılara biz sarı diyelim, boyalı olmayanlara beyaz diyelim. Arkadaşlar öncelikle bu sayıların arasındaki ilişkiye bakarsak beyazlar sarılar demiş olalım. Şimdi burada bir tane beyaz varken bunu çerçeveleyen üç tane sarı mevcut. Daha sonra beş tane beyaz olduğunu görüyoruz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sarı olacak. İşte bu şekilde devam edecek. Şimdi boyalı olan kare sayısı yani sarılar beyazlardan yirmi tane fazlaymış buradaki şekilde. O zaman arkadaşlar burada bize fazlalık sayıyı verdiğine göre hemen biz de bu sayıların arasındaki fazlalıklara bakarsak burada iki fazla, burada da iki fazla. E hepsinde ikişer fazla olduğunu görüyorum. yirmi fazla olabilmesi için benim burada aslında iki çarpı ondan yirmiyi elde etmem. Yani buradaki onuncu sayıyı bulmam gerekecek. O zaman arkadaşlar buradaki onuncu sayıyı bulmak istiyorsak bizden de boyalı olan kare sayısı yani sarıların adedi isteniyorsa sadece sarılardaki onuncu sayıyı bulmaya çalışalım. Arkadaşlar buradaki sayıların arasındaki artış miktarına baktığımda üç, yedi, daha sonra bu dokuz, bu on bir olacak. Yani dörder dörder gidiyor. O zaman gelin biz bu sayıları dördün katlarına bağlı şekilde ifade etmeye çalışalım. üç, dördün bir katından bir eksik diyelim. yedi, dördün iki katından bir eksik. E, üçüncü sayım dördün üç katından bir eksik. O zaman onuncu sayım dördün on katından bir eksik olmalı arkadaşlar. E, bizden buradaki boyalı kare sayısı yani bunların toplamı isteniyorsa artık gelin burada elde ettiğimiz sayıları taraf tarafa toplayalım. Öncelikle sol sütunları topladığımda her birinde dördün ortak olduğunu görüyorum. Yani burayı dört ortak parantezine alırsam burada birden ona kadar sayılar toplamı olacaktır. E burada da on tane eksi birimiz olacak. Yani bunların toplamı da eksi on olurken şimdi burayı hesaplarsak on çarpı on bir bölü iki diyelim. E, önünde de dört çarpanımız var. Burası oldu iki yüz yirmi. E, ben bundan on çıkardığımda işte sarı olan kare sayısının iki yüz ona eşit olduğunu A şıkkında elde etmiş oluruz. Üçüncü sorumuzda asansörün kat numaralarının düzeni gösterildiği gibiymiş. Şimdi her gün A'yı kullanan bir yönetici el alışkanlığı ile hep aynı butona bastığından B'ye bindiğinde aynı yerdeki butona basıyormuş. Yöneticinin ofis katı kırk beş olduğuna göre B'de çıkacağı kat ile ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar her zaman A'da çıktığına göre gelin kırk beşinci katın A'da nereye geldiğini bulmaya çalışalım. Şimdi bunların arasındaki ilişkiye bakarsak birden dokuza kadar ondan devam etti on sekize kadar on dokuzdan devam edecek. E burada dokuz dokuz gittiğine göre burası yirmi yedi olacak. Arkadaşlar buradaki örüntüye baktığımda dokuzun katları ya başta ya da altta oluyor. O zaman burada dokuzun bir katı, burada dokuzun iki katı, burada dokuzun üç katı olduğuna göre dokuzun dört katı aşağıda, dokuzun beş katı tekrar yukarıda olacak. Yani burada bir tane sütunumuz olacak. dokuzun beş katı kırk beş olup o da burada olacak. E kırk beşinci kata çıktığına göre arkadaşlar aslında ilk satırın bu durumda bir, iki, üç, dört, beş numaralı tuşuna basacak. E burada ise ilk satırımızda zaten birden dokuza kadar sayılar sıralandığı için e buradaki beşinci tuşumuz bize beş numaralı daireye götürecek. E kırk beşe gidecekti. Bu durumda beşe gitmiş oldu. O zaman B asansörü ile ilgili bulunduğu kattan kırk kat aşağıdadır. kırk beşti beşe inmiş oldu. kırk kat aşağısına gitmiş olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz dikkat isteyen ve eleyici bir soru olmuş arkadaşlar. Şekilde üç hanesi olup her birinde sıfırdan dokuza kadar rakamlar bulunan bir tane numaratörümüz var.
Yeni işe başlayan bir noter ardışık sıra numarası verirken birler onlar yüzler basamağını, yüzler onlar birler sırasını kullanarak ilk gününü geçiriyormuş. Şimdi arkadaşlar örneğin yedi yüz seksen altı yazılıyken normalde yedi yüz seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz diye devam etmeliydi. Ama burada hata yapıp burada yüzler basamağını arttırarak gidiyor arkadaşlar. Yani ilkinde yedi yüz seksen altıdan sekiz yüz seksen altıya geçiyor. E sonra bunu tekrar arttırıp dokuz yüz seksen altıya geçiyor. Sonra bunu tekrar arttırdığında sıfır olup o zaman buna aslında bir onluk vermiş gibi oluyor. Burada aslında yanlış bir toplama işlemi yapılıyor. Bakalım hemen şöyle yorumlamaya çalışalım. Örneğin ben yedi yüz seksen altı sayısına iki eklediğimde normalde birler basamağından toplamaya başlayıp buradaki sayının yedi yüz seksen sekiz olmasını sağlardım. Ama bu yedi yüz seksen altı ile ikiyi bu şekilde toplayıp yedi iki daha dokuz, e burası sekiz burası altı. Bakınız ikinci sayıyı dokuz yüz seksen altı olarak elde ediyor. Hatta gelin yedi yüz seksen altıya şöyle tersten beş eklemiş olalım. E buradan toplamaya başladığında yedi beş daha on iki. E içindeki bir onluğu alırız. Kalan iki olacaktır. O onluğu buraya verdiğimde normalde biz buradan buraya onluk verirdik. sekiz bir daha dokuz olup e burası da altı olarak inecektir. Bakınız bir, iki, üç, dört, beş eklediğimizde iki yüz doksan altı sayısını elde etmiş olmuşuz. Fakat burada normalde ne yapmalıydık arkadaşlar? yedi yüz seksen altıya beş ekleyip on bir elde var bir deyip eldeki biri sola verirdik. Bu ise sağa vererek devam etmiş. O zaman ilk gün yüz dosyayı ardışık numara verdiğinde son dosyanın numarası üç yüz kırk beşmiş. Hata yapmayıp numaraları doğru verseydi gün içindeki son dosya numarası ne olurdu diye sorulmuş. Arkadaşlar ben bunu şöyle yorumlamaya çalışacağım. Burada normalde A B C olacaktı. Ve bu A B C'nin üzerine yüz ilave ettiğinde üç yüz kırk beşi buluyormuş. Arkadaşlar bu toplama işlemini buradan başladığımız zaman ben bu sayıya yüz eklediğimde burada yüz artı A olacaktır. E biz bunun içindeki onlukları aldığımızda kalan yine A olurken yüzün içinde on tane onluk var. Buraya bir on tam verecek. on ile B'yi topladığında içindeki yine onluğu alacak. Dolayısıyla kalan B olurken buradaki bir onluğu elde bir olarak buraya verecek. E burayı da C artı bir sayısını yazmış olacak. Yani bu durumda üç yüz kırk beş sayısını elde ediyorsa arkadaşlar A'mız üç olmalı, B'miz dört, C artı bir beş ise C'miz de dörde eşit olmalı. Hatta gelin bunu tekrar toplayalım. Bakınız üç yüz kırk dört ile yüzü buradan toplamaya başladığımda burası normalde yüz üç olacak. Fakat biz ne yaparız? İçindeki onlukları alırız. Bu durumda kalanı buraya yazdığımda bunun içinde on tane onluk olacak. O onluğu buraya verdik. on artı dörtten burası on dört olurken İçindeki onluğu aldım, kalanı yazdım. Eldeki bir adet onluğu sağ tarafa verdim. dört ile biri toplayarak buraya da beşimizi yazmış olduk. Şimdi biz son dosya numarasını bulduğumuza göre eğer hata yapılmasaydı üzerine yüz tane daha dosya normal bir şekilde toplansaydı işte buradan son dosya numarasının dört yüz kırk dörde eşit olduğu elde edilmiş olacaktı arkadaşlar. Dilerim sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki konumuz birinci dereceden denklemler olacak. Çözmemizi istediğiniz sorular varsa lütfen videonun altına yazın. Çözümlerimize sizin istediğiniz soruları da ekleyelim. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.